Rebi Molla'nın hassasiyeti. Buyuruyor ki Musa Efendi, takriben dört beş yaşlarındaydım. Hayal meyal hatırlıyorum. Merhum pederim Ahmet Hamdi Efendi, ilmiye sınıfını çok sever, sık sık onları evimize davet ederdi. Çok güzel hasbihaller olurdu. Tefsir sahibi meşhur Elmalı Muhammed Hamdi Yazır, Meclisi Ayan Reisi Sabıkı Mustafa Asım Yörük, meşhur muhaddis Ahmet Naim Baban ve emsali birçok faziletli şahıslar bulunurlar. Aralarında ilmi mübahaseler yaparlardı. Pek küçük olmama rağmen konuşulanları anlamasam bile bu meclislerden çok zevk duyardım. Bazı günler misafirler arasında Rebi Molla namında yaşlı, gayet vakarlı fakat o kadar da mütevazi, her haliyle mütemeyyiz, nurani bir şahıs bulunurdu. O yüksek dereceli alimler o şahsa o kadar hürmet ve tazim gösterirlerdi ki, bulundukları mahallin ısrarla baş köşesini ona ikram ederler. Onun meclisinde, huzurunda her zamanki hallerine göre daha derli toplu otururlar, daha alçak sesle konuşurlardı. Sözü sükûti meşrep olmasına rağmen ısrarla o zata verirlerdi. Rebi Molla Hazretleri Çamlıca'nın Acıbadem semtinde oturur, teşrifleri için kendisine fayton arabası gönderilerek meclise şeref vermesi ricasında bulunulurdu. Takriben elli sene kadar sonra, yani yirmi sene evvel, evvelce Hristiyan olup Rum ırkından, sonra İslamiyet'le şereflenen Cemal adını alan bir zatla tanıştık. Dört başı mamur bir Müslümandı. Bir gün kendisine ne bakımdan İslamiyet'i tercih ettiğini sordum. Şöyle anlattı. Bizim Rebi Molla namında çok sevip hürmet ettiğimiz bir komşumuz vardı. Şefkat kanadını açar, iyi kötü, Müslüman Hristiyan diye tefrik etmeden herkese iyilik ederdi. Onun o güzel hal ve ahlakı bizi kendisine celbetti. Halbuki Hristiyanlar arasında tam manasıyla bu şahıs gibi dürüst, Allah'a tam bağlı, cemiyete faydalı bir insan göremiyordum. Yani tam haliyle ve kaliyle örnek bir Müslümandı bu Rebi Molla. Bu muhterem zatın geceleri daima olarak ışığı yanar, gölgesi penceresinin perdesinde görülürdü. Yani uyku nedir bilmez, Allah Teala kendisine istisnai bir ibadet kuvveti vermişti.
Dünyaya hiçbir kıymet vermez. İki ineğinin sütünü sağar ve satar, onunla rızıklanırdı. Bir gün bu inekler komşusunun bahçesine girmiş, oradaki otlardan yemişlerdi. Bunu gözleriyle gören bu mübarek zat telaş içinde işçisini çağırmış, komşuya vaziyeti bildirmesini, sütü de sağarak komşuya teslim etmesini tembih etmişti. Komşusunun cevabı şöyle olmuştu. Zaten otlar kurudur, helal olsun. Komşunun bu cevabı karşısında o muttaki zatın cevabı ise madem ki almadı, bu sütleri dökmeliyiz olmuştur. Yanında çalışan şahıs bunu komşu helal ettiğine göre rahatlıkla sattığımız yerlere tevzi etmekte bir beis yoktur efendim dediyse de Rebi Molla Hazretleri hayır, ne satarız ne de kendimiz içeriz diyerek görüşünde ve fikrinde ısrar etmişti. İneklerin sütleri muayyen günlerde sağılmış ve en ufak bir endişe duymadan Rebi Molla bu sütleri döktürmüştü. İşte bizler komşusu olmak sıfatıyla hayal dahi edemeyeceğimiz bu dürüstlük ve istikameti görünce onun hayranı olduk ve bu sebeple de Müslümanlıkla şereflendik dedi. Demek ki gerçekten bazen böyle İslam'ı güzel bir şekilde yaşamak, canlı bir şekilde yaşamak uzun uzun konuşmayı da gerektirmiyor ve hidayetlere vesile oluyor. Yani halimiz İslam'a davet etmeli. Sözümüzden çok halimiz ve yaşayışımız etrafımızdaki insanların İslam'a girmesine, İslam'la buluşmasına vesile olabilmeli. İslam adına hayranlık duyulacak davranışlara daha da önem vermeliyiz.